Hainlerin, işbirlikçilerin korkulu rüyası, korkulu rüyası, felaketler merhaba. Onların felaketi merhaba. Ey karanlıkların yırtıcısı, aydınlık günlerin açıcısı, sevgili dostlar, merhaba. Biz çok söyledik, çok söyledik. Ama tabii ki korkacaklar. Şu uçsuz bucaksız kalabalığa bakın. Tabii ki korkacaklar. Zannediyorlar ki bindirilmiş kıtalar. Kim demiş 1000 tane, milyon tane dirilmiş, dirilmiş aydınlık kıtalar. Merhaba aydınlık. Merhaba. Ülkenin gerçek sahipleri, ülkenin onurlu mirasçıları, bağımsızlık aşıkları, söyleye söyleye bıkmadık. Onlar dinlemeye kulaklarını tıkadılar ama artık tıkayamayacaklar. Biz gene, biz gene Çanakkale'yi anımsatacağız buradan. Hep birlikte söyleyerek Çanakkale türküsü. İçinde aynalı çarşı, içinde.